Damak çatlatan o kıyır kıyır elmalı kurabiyenin ardındaki bilimsel sırrı ve mükemmel lezzet dengesini keşfetmeye hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere sadece on dakikada hazırlayıp fırına verebileceğiniz, tam ölçülü ve kıyır kıyır dokusuyla gönülleri fethedecek muhteşem bir elmalı kurabiye tarifini sunuyorum. İlk olarak iç harcımızla başlıyoruz. Bunun için rendelenmiş üç orta boy kırmızı elmayı tavamıza alıp, üzerine üç yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Elmaların lezzetini tam olarak vermesi ve kurabiyemizin kıvamını bozmaması için suyunu tamamen çekene kadar kavurmak çok önemli. Zira elmadaki yüksek su oranı, hamurun nemlenmesine ve istenilen kıyırlığı kaybetmesine neden olabilir. Suyunu çeken elmalara bir tatlı kaşığı tarçın ve yarım çay bardağı cevizi ekleyip harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Tarçın, elmanın doğal tatlılığını bilimsel olarak bilinen faydalarıyla da destekleyerek lezzeti bir üst seviyeye taşıyor. Şimdi sıra hamurumuzda. Oda sıcaklığındaki yüz elli gram tereyağını ve bir buçuk yemek kaşığı yoğurdu yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir yumurta ekleyip spatula ile güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir çay bardağı nişasta ve bir çay bardağı pudra şekerini, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ile birlikte ekleyip yine spatula ile karıştırmaya devam ediyoruz. Hamuru başta spatula ile karıştırmak, tereyağının ısınmasını geciktirerek ve gluten gelişimini kontrol altında tutarak kurabiyemizin daha kıyır olmasını sağlar. Bu bir şef sırrıdır. Unu azar azar ekleyerek yumuşak kıvamlı, kolay şekil alabilen bir hamur yoğuruyoruz. Ben bu tarifte yaklaşık üç su bardağı un kullandım ancak un miktarı kalitesine göre değişebilir, bu yüzden kontrollü eklemek önemli. Hamurumuzu rulo şeklinde uzatıp beş parçaya bölüyor ve dikdörtgen formda açarak kenarlarını düzeltiyoruz. Bir kenarını ince şeritler halinde kesip, diğer kenarına hazırladığımız iç harcı yerleştiriyor ve rulo şeklinde sararak şekil veriyoruz. Bu pratik ve keyifli adımlarla dakikalar içinde enfes kurabiyeleriniz hazır olacak. Hazırladığımız kurabiyeleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizip, önceden ısıtılmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında pişiriyoruz. Klinik beslenme danışmanı olarak belirtmek isterim ki, bu lezzetli kurabiyeler yüksek miktarda şeker ve doymuş yağ içerdiğinden, özellikle diyabet hastaları, kalp damar rahatsızlığı olanlar ve kilo yönetimi yapan bireylerin porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri büyük önem taşır. Gluten intoleransı veya çölyak hastalığı olanlar için bu tarif uygun değildir. İçeriğindeki yumurta, süt ürünleri ve ceviz nedeniyle alerjisi olan kişilerin tüketmeden önce dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Hamilelik ve emzirme dönemindeyseniz, beslenme düzeninizde bu tür tatlıları sınırlı tutmanız, genel sağlığınız için daha faydalı olacaktır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere, mutfağınızdan huzur ve lezzet eksik olmasın.